Her ulus, her millet kendi tarihine saygı duyar. Kendi tarihi içindeki acı olayları da, sevineceği olayları da hafızasının belleğinin bir yerinde tutar. Ama devlete büyük hizmetler vermiş kişileri hep saygıyla anar. Çünkü bu işin partisi olmaz. Devlete hizmet etmiş, alın teri dökmüş, günün 24 saati çalışmış. Ve bugün aramızdan ayrılan insanlara eğer söz edeceksek saygıdan söz etmeliyiz topluma, sevgiden söz etmeliyiz topluma. Saygı, sevgi temel kural olmalıdır. Ayasofya Camii'ni açtılar. Güzel. Değerli arkadaşlarım, camide görev yapan imamların sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü, birlikte yaşamayı anlatması lazım. Dert varsa dertler konusunda, çözümler konusunda oturup toplumu aydınlatması lazım. Biz nasıl tarihimize saygılıysak, camilerde görev yapan imamların da tarihlerine saygılı olması lazım. Hele hele Müslümanlığın öngördüğü sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü ve barışı asla unutmamaları gerekir. Bütün dinlerin, bütün inançların temelinde insan sevgisi vardır. Huzur vardır. Birlikte yaşamak vardır. Kin ve nefret yoktur. Ya arkadaş sen Yunus Emre'yi de mi bilmiyorsun ya? Kinden beslenen bir din insanı olmaz. Öfkeden beslenen bir din insanı olmaz. Acıtan da bu zaten değerli arkadaşlarım. Ayasofya'yı açtığınızda Atatürk'e hakaret etmek için mi açtınız Ayasofya'yı? Ya Atatürk, ya hayatını bu millet için vermiş kişi. O meczup acaba İstanbul'un işgalini biliyor mu? İstanbul'un işgal altında olduğunu biliyor muydu bir dönem?
Değerli arkadaşlarım, o meczup acaba Mustafa Kemal Atatürk işgal altında Dolmabahçe'nin önünde savaş, yabancılara ait savaş gemilerini gördüğü zaman geldikleri gibi gidecekler dediğini biliyor mu acaba? Bütün imam kardeşlerime benim saygım vardır. Bütün din insanlarına saygım vardır. Toplumun onlara ihtiyacı vardır. Onların da topluma ihtiyacı vardır. Ama hangi eksen üzerinde? Sevgi ekseni üzerinde. Barış ekseni üzerinde. Sadece insan sevgisi değil, doğa sevgisini de onlar topluma anlatmalılar. Değerli arkadaşlarım, bu meczup kişi acaba Kahramanmaraş'ın kurtuluşunda ilk kurşunu atan Sütçü İmam'ı biliyor mu acaba? Sütçü İmam'ın ne söylediğini biliyor mu acaba? Söyleyeyim. Her kim ki Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye aleyhine fetva verip düşmanlık yapar, bilin ki onların damarlarında kafir kanı vardır diyor. Bu meczupların geldiği yer keşke Yunan galip gelseydi eksenidir. Bu eksenden geliyorlar. Bu kültürden geliyorlar. Baskı altında yaşamayı kabullenmişler, hafızaların bir yerinde tutuyorlar. Ya neden bu hafıza kardeşim? Kim size bu bilgiyi veriyor? Ya açıp bir tarih kitabını okumuyor musunuz siz? UNESCO'dan. UNESCO Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü nasıl tanımlıyor? Şöyle. Atatürk, uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş üstün kişi, olağanüstü devrimler gerçekleştirmiş bir devrimci. Sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önder. İnsan haklarına saygılı, dünya barışının öncüsü, yaşamı boyunca insanlar arasında renk, dil, din, ırk ayrımı gözetmeyen, eşi olmayan devlet adamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur. UNESCO söylüyor bunu. Bu meczup neler söylüyor? Bugün Sayın Bahçeli de bu konuda bir sürü laf etmiş, konuşmuş. Güzel. Sayın Bahçeli'nin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkması eyvallah, başımın üstüne. Ama asıl kızmamız gereken bu meczup mu?
Bu meczup bu konuşmayı yaparken kimin önünde yapıyor bu konuşmayı? Devlet ricali önünde yapıyor. O devlet ricalinden bir Allah'ın kulu çıkıp ya arkadaş ne söylüyorsun? Yanlış söylüyorsun. Bunu konuşamazsın dedi mi? Demedi. Bahçeli'ye soruyorum. Sen kime kızıyorsun arkadaş? Bunu orada görevlendiren kim? O çocukları o meczuba teslim eden kim? Hangi kafa? Kendi tarihine ihanet etmeyi kural haline getiren bir meczubu orada nasıl tutarsınız? Atatürk bizim ortak değerimizdir. Hepimizin sevdiği, hepimizin saydığı, hepimizin minnet duyduğu bir kişidir. Dolayısıyla Bahçeli Atatürk bizim kırmızı çizgimizdir diyor. Güzel. Ama o çizgi biraz uzayıp saraya doğru yaklaşınca renk değiştiriyor. Renk değiştiriyor. Renk değişmeyecek arkadaş. Renk değiştiği andan itibaren bu iş olmaz. Söylediğin havada kalır.